Oyun geldiği yerden devam ediyor. Tamam, gün 5. bölüm bu.
Kayıt durdursana.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oğlum Deniz biraz konuş ya, sohbetli geçsin. Bak sevmeyecekler. Deniz.
Ha?
Biraz sohbet et.
Evet arkadaşlar merhaba arkadaşlar, nasılsınız arkadaşlar? Evet arkadaşlar güzel gidiyor ama arkadaşlar nasılsınız arkadaşlar? Güzel mi arkadaşlar? Bugün yanında Berat var arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? Güzel mi gidiyor arkadaşlar? Güzel arkadaşlar.
Sen çok komiksin lan.
Çok güzel gidiyor. Kes sesini arkadaşlar. <laughs>
Ama bu arada biz hiçbir zaman ünlü olamayacağız.
Olacağız bu arada.
Of.
Ben inanıyorum.
İnanırsan başarırsın.
İnanmak başarının %50'siymiş.
%50'si mi? Ha bence direkt Bedwars girek ya.
Hı.
Bu video bittiğinde.
Yok ya.
Arkadaşlar bir dahaki videomuz Craft Rise olacak.
Oynayacağım seni. Kaçıncı bölümdeyiz?
5.
Uy. İkinci bölümde çekilmiş.
Evet 3. bölüm de atıldı.
Uy. 14 dakika önce ha.
Kaç görüntülenme var?
Hayda. 3 kere. Oo 3 kere. Oo!
Yemin etsene, yemin etsene.
3 3.
Kim izlemiş lan? Bu arada Craft Rise'e girek tamam mı? Bu sıktı. Sarmıyor.
Sarıyor bu.
Aynen. Ama abone olmamışlar ya. Şerefsize.
3 izlendi oğlum.
3.
Bir tanesi ben, bir tanesi sen, bir tane de başka biri.
Ego da izlemiş olabilir mi? Birinci bölüm.
Hayır. Hayır.
Kanka.
31.
Üçüncü bölüm yayınlanmamış mı? Ha dördüncü bölüm yakında.
Berat.
Heh.
Ne yapıyorsun?
İyi şöyle sen.
Berat.
Efendim.
Ben. Ne yapıyorsun?
İyi sen.
Seni. Oh. Aga videoda mısın hala?
Ha oynatma listesine ekleyemiyorum da.
<laughs> Recep'e bir tane yumruk attım öldü lan.
Dur dur videoya bakacağım. Kanka 4 dakika 6 dakika var.
Oo ikisi tek. Kanka ben bunları blok yapıp kendime zengin yeri yapacağım. Da yapmayayım ya.
Tamam.
Çevir çevir.
Yok olmayalım kardeşim.
Aga be. Ben seni çok seviyorum.
Ne yapacağız ya? Ne yapacağız kanka? Sıktı bence.
Yo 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 yo.
Bu 5. bölüm ya. Bunu çekip bence Craft Rise'a başlayalım.
Ha mob farm yapalım mı? Berat.
Heh.
Mob farm yapalım mı? Mob.
Arkadaşlar artık bir ay video atmayacağız.
Niye oğlum?
Yani Minecraft videosu atmayacağız. Craft Rise full.
Sebep?
Ha şansım ne kadar çok ya. Bir tane yumurta attım. Çıktı. Bir tane. Anam. Hayır. Hayır. Sakız yere düştü.
Üfleyerek geçiyor mu oğlum?
Ha?
Üfleyerek sakız geçiyor mu?
Üflemiyorum ki, yıkadım.
Sakızı yıkadım.
Bangır bangır şarkı açıyorlar ama.
Kim?
Dışarıda bom bom bom.
Mallar ya onlar. Onlar mal.
Tamam sikildi.
Şöyle bir espri yapayım mı?
Aa, ben Recep öldürürüm seni. Ver lan onları. At lan.
Onları ver.
At lan.
Bir demir almış. Bir demir almış.
Nerede bir tane aldın lan?
Bir tane almamışsın.
41 tane koydu geri 41 tane oldu.
42'ymiş, 42'ymiş. 41 tane olmuş.
Şarro ya.
Sen de onun yemeğini almışsın Deniz.
Yo almadım.
Harbi almamış kim diyor?
Benim yemeğim var zaten niye? Nerede aldım ki senin yemeğini? Sandığın yok. Ya bu şarkı açmayın lan bana koyayım. Valla bu silah olsa sıkacağım ama.
<laughs> Ben gömülü hazine buldum. Hazine sandığı buldum.
Oy. Siktir bakalım. Bum, bum.
Deniz nasıl elmas set oldun?
Hı?
Nasıl elmas set oldun?
Kastım ben.
Ne?
Oo, görmedim mi oğlum ben en bahsettim zaten.
Ne bana o biz oynamayken de oynuyor. Arkadaşlar Deniz full aktif bu arada bir saatten beri.
Bir iki saattir aktif şu an.
Minecraft oynama süresine nereden bakılıyor, ekran süresine?
Bilmem. Araştır.
Steam'de 18 saatim var. CS.
Yatak lazım mı? Bana.
Lazım.
Yok. Yalan yok kanka.
2 dakikamız kaldı. Kapanışı yapalım bence, gitsin ya.
Bence.
Öldüm. Arkadaşlar bu bölüm neler olduğunu anlatayım mı? Anlatmayacağım ki. Evet. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım?
Evet arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kapanış yaptık arkadaşlar.
Evet bitmiştir.
Görüşürüz arkadaşlar. Çok seviyoruz.
Allah'a emanet kardeşim.